Buz gibi teker kaçtı gitti.
Hakikaten yani.
Gerçekten ama üzülmeyin. İttire kaktıra muhakkak birinize arabayı vereceğiz.
Aa, inşallah inşallah.
Programın maalesef format gereği bu arabayı vermek zorundayız. Seyircimiz de biliyor ki bazı bölümler gerçekten veresimiz gelmiyor. Doğru mu? Evet. Ama biz Yaparsın Aşkım ekibi olarak sıfır kilometre arabayı vaat etmiyoruz, veriyoruz.
Veriyoruz. Veriyoruz.
Wow. Almaya geldik inşallah, alacağız.
Üç numarada Behiye var. Peki Behiye, evlisiniz. Ne kadar zamandır evlisiniz?
Altı aydır.
Ana.
Evet, altı aydır evliyim.
Çok cicim ayları daha.
Ay.
Yeni, yeni gelin.
Peki nasıl geçti altı ay?
<laughs> Bence çok güzel ya. Sev. Ya e, o Burak da anlatacaktır.
O kadar uzun olmuş ki anlatamıyor.
E, dağınıklık zor İlker Bey. Yani ben bir eşim
Kim dağınık? Öncesinde bilmiyor muydu?
düzelir diye umdum işte.
Ya.
Olmadı.
Ya proje tutmadı yani.
Biz kadınların altı ayda, Altı ayda bıkmış yalnız.
Yo tutuyor, tutuyor.
Yani altı ayda bıkmış.
Siz hiç merak etmeyin.
Altı ayda nesini değiştirdin Burak'ın?
Hiçbir şey.
Ee, öncelikle bir kere içtiği suyun bangoda kalmamasını biliyor artık.
Nerede?
Bangonun üzerinde, lavabonun üzerinde kalmayacak. Ya makinede duracak ya yıkanacak. Ee, daha sonra banyo, ellerimi yıkadıktan sonra lavabodan sonra yanında bezim vardır. Onu kurularım. Onu kuruluyor. Banyodan çıktıktan sonra banyoyu çekiyor.
Bak Burak'ın haline ya.
Banyoyu çekiyor.
Yani çek pasta çekiyor öyle gayet güzel.
Çok güzel bak, banyoyu kullanıyor.
Aynen.
Ondan sonra banyoyu çekiyor.
Evet bana atıyor işte temizledim diye.
Gerçekten mi?
Temizlemiyor. Yani çek pasta çekip yanlarını kuruluyor artık yani.
Gerçekten bir evcil hayvanın tuvalet alışkanlığını anlatır gibi anlatıyor değil mi?
Hayır.
Bak Burak'ın haline.
Ya hayır işte o da bundan sıkıldı artık. Bunu aldı ve dedi ki yani tamam yeter ki konuşma yapacağım diyor.
Ya tamam ya diyorum.
Yapayım bari. Yapayım da bari çekmeyeyim yani.
Tamam ya diyorum hani. Ama bak şöyle bir şey yapıyorum. Yine yap beğenmiyor. Mesela yine beğenmiyor mesela.
Mesela o uyurken çok her yeri açıp böyle havalandırıyorum, o donarak uyanıyor falan böyle. Var takıntılarım var, kabul ediyorum.
Neler çekiyorum bir bilsen abi.
Bence işten kaçıyor diyelim ona biz.
Bilmiyorum, ben hayatımdan memnunum. Kim işten kaçıyor?
Belki sen tatlım.
Ben.
Evet.
Abi yok bak.
Sen bir gel benim evime de gör bakalım kim kaçıyor.
Bir daha temizlememek için herhalde.
<laughs>
Burak iz yapmasın ki sen de iz yapmayasın.
Az kaldı, Seda Sayan'a bağlıyorum, az kaldı. Peki nasıl tanıştınız Burak ile?
Bir derbi günüydü.
Oo.
Ee, söyleyeceğim.
Kimin dersi?
Şimdi aslında Burak'la biz ilkokulda da ortaokulda da aynı okuldaydık. Ama birbirimizi sadece simayen tanıyoruz. Daha sonra Burak lise üçte, ben lise dörtteyim. Burak'tan bir yaş büyüğüm.
Dipnot.
Zengin
<laughs> Zengin
Zengin
olacaklar.
oluruz tabii, zengin
olurmuşsunuz.
Biz de öyle, evet.
oluruz.
Ay hadi inşallah bakalım yani.
Ay inşallah.
Az önceki oyunda gördük gerçi. Evet.
Haydi.
Ama benim suçum yok İlker Bey, ne yapayım yani. Durdu on saniye. Sonra e, o gün de Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Ben hasta bir Galatasaraylıyım. O da normal bir Fenerbahçeli. Benim nazarımda.
<laughs>
<laughs> Ya çok fanatik değil yani. Ben, benim nazarımda değil. Sonra e, orada serviste muhabbet açıldı. Serviste de beraber aynı serviste gidiyoruz. Aynı lisedeyiz ama hiç öyle şeyimiz yok, muhataplığımız yok. Ben dedim Galatasaray kazanır. O dedi ki hayır, Fenerbahçe kazanır. İyi öyle, gel iddia girelim dedik. Fenerbahçe kazanırsa ben onun forma alacağım. Galatasaray kazanırsa o bana forma alacak.
Bu hangi maç?
iki bin sekiz iki bin dokuzda berabere kaldıkları maç. Ertesi gün pazartesi, maç pazar günü işte. Ee, okula gittik servise. İkimiz böyle bakıyoruz birbirimize. Berabere kaldı çünkü. Hiç kimse bir şey ama patladık. Sonra dedik ki yani yapacak bir şey yok.
Ne yapıyor? Formaları değiştiniz.
<laughs> Yok. Konuşmaya başladık. Oradan buradan işte lisede e, beraber vakit geçiriyoruz. Fix. Her gün okul çıkışı gider çiğ köfte yer. Üzerine dondurma yiyoruz falan. Sonra ben o sene üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavını kazandım. Burak son sınıfta. Ben bekliyorum ama yedi yirmi dört vakit geçiriyoruz. Hani diyorum ki bir hareket, bir şey göster.
Evet.
Yok. Yok. Üniversiteye gittim. Ee, o sırada tabii ailemden uzağım. İlk defa uzakta kalmışım. Yarım bir dönem geçti. Bir çocuk benden hoşlandığını söyledi. Ben de kabul ettim. Çünkü Burak'tan tık yok artık ve artık bunu aldım, onu bekleyemem yani. Sonra üç saat geçti. İnanın ki bak kabul ettim. Çıkmadık filmi. üç saat geçti. Burak arıyor telefonu, ağlıyor. Diyor ki Behiye ben seni çok seviyorum. Ne olursun işte bir kız var. Ondan ayrıldım ne olursun. Dedim ki üç saat geç kaldın canım dedim. Vallahi öyle dedim.
Ne var kız? Allah Allah kudurmuş gibi. Aa!
Ağlıyor, ayrıldım ne olur diyor. Dedim ki geç kaldın.
Burada sıkıntı ne?
Sevgilisinin olması.
Beklemiş ya, sevgilisi varken o da gidip açılmamış zaten. Aa! İndirildi. Hadi bakayım. Bana bak. Yırtarım ağzını.
<laughs> Sonra üç saat kadar geç kaldın dedim. O da inatçı ya. Bir daha aramadı sormadı. Ben de aramadım sormadım. Biz yaklaşık şöyle sekiz ay falan hiç görüşmedik. Ee, o da görüşmedi benimle. Ben de onunla görüşmedim.
Üç saatle kaçırmak da.
Ama şeyi var böyle. E, ben spora gidiyordum o zamanlar. Bana mesaj atmış son bir kez. Bey bak her şeyi geçtim. Son bir kez senden bir şey isteyebilir miyim? Tamam dedim, iste bırak. Ne olur sporu bırak.
Neden?
Niye böyle bir şey söyledi ya?
Nedenini söyleyeyim, kıskanıyor.
Mesleğime taş koydu.
Fit olmasın.
Kıskanıyor işte.
Tuğçe'dir şu anda konunun seninle alakası yok.
Peki.
Sakin ol lütfen.
<laughs> Tamam. Çok üzülüyorum.
Fıştıkçılığı biraz kenara bırakın.
Yani bırak dedi sporu, ben de bırakmadım.
Sonuç olarak sekiz ay sonra yazın firma var. Neyse söyleyeyim, festivaller düzenliyor. Bir baktım Burak orada. Biz konuşmaya başladık. Ama onun hayatında da biri var, benim hayatımda da biri var. Daha sonra bir şeyler hissettiğimi fark ettiğim için e, hemen diğer kişiye söyleyip telefon açıp gerçekten telefonda direkt bitirdim. otuz Ağustos iki bin on iki yılında çıkmaya başladık. Ve şu anda evet, zafer bizim zafer.
Zafer Bayramı.
Düğünümüz de o tarihte zaten. O yüzden
Aa.
Öyle mi?
istedik. Özellikle o gün aldık.
Bravo. Çok iyiymiş. Bravo.
Sonra çıktık. Burak benimle büyüdü. Kesinlikle yani ilk halleriyle şu anki hali arasında dünya kadar fark var.
Beyye.
Ne değişti?
Ee,
Çocukluğunu biliyorum.
Büyütürken ne yaptın mesela?
yani aslında zor bir çocuktu. Yani nasıl inatçı, işte dediğim dedik. Sonra zamanla ben onun beynini yiye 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 alıştı bunlara.
E bir de peşimden koştuğunu anlatsan.
Sonra böyle tipi çok değişti.
Abi bu alıştırmak olmuyor, sindirmek oluyor ya.
İlk çıktığında hiçbir şeye benzemiyordu.
Göktürk çok güzel bir söz söyledi. Bu alıştırmak değil, sindirmek dedi.
Neyi?
Çocuğu resmen sindirdi.
<laughs>
Ama doğru çıkıyorum sonunda İlker Bey.
Bezdirmiş, baymış, sonra da çocuk teslim olmuş.
Doğru çıkıyorum.
Burak daha çok yolun başındasın istiyorsan.
Biliyor, görüyor, diyor ki evet Behiye doğru, annem doğru söylemiş diyor. Behiye doğru söylemiş diyor. Yani bilmiyorum.
Tamam. Şimdi İlker abi bir
Sonuçta haklı olduğunu biliyor yani.
Evet evet biliyor.
sorar mısın bir buçuk yıl peşimden nasıl koştuğunu?
Onda, bak mesela biraz önceki oyunda da biliyordu.
Nasıl?
Bir buçuk yıl peşimden koştu. Bir onu sorabilir misin?
Soracağım.
Ne diyor?
Hiç. Peki tipi nasıldı, değişti?
Ay çok şeydi ya, çelimsiz, zayıf, işte kafası küçücük. Böyle değişik bir çocuktu ama ben onu seviyordum.
Sağ ol ya.
Yani.
Çikin.
Ya gerçekten öyle.
Zamanla Burak'ın kafası büyüdü.
Değişik bir çocuk. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.